3 yazılı ve 1 sözlü notu verilen bir okuldaki öğrencilerin bir dersten dönem sonu notu yazılı ve sözlü notların ortalaması alınarak hesaplanmaktadır. Burada bize bununla ilgili bir örnek verilmiştir ve aşağıda bir öğrencinin fen bilimleri, matematik ve Türkçe derslerinin birinci ve yazılı notlarını gösteren bir çizgi grafiği verilmiştir. Öğrenci 3. yazılıları ve bunların telafilerine girememiştir. Yani 3. yazılısına ait bir not bulunmamaktadır. Öğrencinin dönem sonu notlarının 55 olması için bu derslerden sözlü notların en az kaç olması gerektiği ile ilgili bir soru sorulmuştur. O zaman gelin öncelikle ortalamalarımızı hesaplayalım. Türkçe dersinden yani pembeden başlayabiliriz. İlk yazılısı 88'miş. İkinci yazılısı bakın grafikten bakacak olursak 74 olmuş. Üçüncüsüne girememiş. Bu 0 olarak geçtiği anlamına gelir. Dördüncüsü yani söz notunun kaç olması gerektiğini bulacağız. X yazalım ve 4'e bölelim. Çünkü 4 tane not olacak elimizde. Ve bunların ortalamasının 55 olmasını bekliyoruz. O zaman gelin burada 88, 74'ü toplayalım. 162. Bunun üzerine x'i ekledik. Sıfırda topladığımızda etki etmedi tabii toplama. 55 ile de 4'ü çarparsak çapraz olarak çarptığımızda 220 olacaktır. O halde x'in değeri ne olmalıdır? 220'den 162'yi çıkarırsak 58. Türkçe dersinde 58 almalıdır en az. Bakın burada D şıkkında verilmiş. Ama biz yine de diğer notları için de işlemlerimizi yapmaya devam edelim. Şimdi mavi yani matematikle devam edelim. İlk yazılı notu 76'ymış. Sonra ikinci yazılı notunda 74 almış. Üçüncüsü 0. Dördüncü söz notundan da Y kadar bir not alması gerektiğini söyleyelim. 4'e bölelim ve ortalamasının 55 olmasını istiyoruz. O halde 76 ile 74'ü toplayalım. 150. 0 da ekleyince 150 oldu. Üzerine y eklemeli ve daha sonra 55 ile 4'ü çarparız. Çapraz olarak çarptığımızda 220'ye eşit olmalı. 220'den de 150'yi çıkartırsak eğer y'nin değerini 70 olarak buluyoruz. Yani matematik dersinde sözlü notu 70 olmalı. Yine D şıkkında doğru yanıt verilmiş. Sanıyorum ki doğru yanıtımız D şıkkı ama yine de gelin fen bilimleri için de işlemimizi yapalım.
Şöyle bir çizgimizi çizdim ki bölümleri ayıralım, daha düzenli yazalım. Burada fen bilgisi dersinin ilk yazılısı 70'miş, ikincisi 55'miş, üçüncüsünden 0 aldı, daha doğrusu notu yok. Dördüncüsünden de diyelim ki Z, söz notu Z olsun. 4 tane notu olacak ve ortalamasının 55 olmasını istiyoruz. 70 ile 55'i toplarsak eğer 125, 0 da eklediğimizde yine 125, Z notunu ekledik. Çapraz olarak çarptığımızda 220 olacak. Yani 125'e biz neyi eklersek 220 olur. 95'i buradan Z değerini, yani söz notunun 95 alması gerektiğini anlıyoruz. Doğru yanıt fen bilimlerinde 95 olması gerektiği yine D şıkkında verilmiştir. Yani bizim doğru yanıtımız D şıkkıdır. Aşağıda verilen sütun grafiğinde bir mağazada bulunan A, B ve C marka cep telefonlarının sayıları daire grafiğinde ise bu cep telefonlarının her birinin satışından elde edilecek toplam para miktarının dağılımları verilmiştir. Buna göre bu ürünlerin birim satış fiyatlarının sıralaması aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir diye bize soruyor. Burada öncelikle ne yapalım? Bakın aslında daire grafiğinde para miktarları verilmemiş ama açıları verilmiş. O zaman kazanılacak miktarları sanki bu açıların katları şeklinde verebiliriz. O zaman C'ye ait açıyı hesaplayalım. Burada B 90 dereceydi. A 120 dereceydi. Toplayacak olursak 210 derece buradan gelir. Tam açıdan yani 360 derecenin 210'u çıkaracak olursak da 150 derece bizim C açımız için gelecek olan miktardır. O halde bu açılar sanki kazanılan paralar gibi düşünecek olursak adet sayısına böldüğümüz anda birim fiyatı ortaya çıkarmış oluruz. A için deneyelim. A'nın açısı 120 derece ve kaç tane satılmış? 15 tane. Bakın buradaki sütun grafiğinde görebiliyoruz. O yüzden 120'yi eğer 15'e bölersek birim fiyatı bulabiliriz. 8. Şimdi aynısını B için yapalım. B'nin açısı 90 dereceydi. Sanki 90 lira kazanılmış gibi düşünüp tabii daha çok miktar olduğunu kabul edebiliriz ama 90'a göre hesaplarsak da bize doğru yanıtı verecektir. 90 bölü, peki B'den kaç adet var? 6 tane. O zaman 90'ı 6'ya bölersek 15. Aynı işlemi C için de yapalım. C'nin açısı 150 dereceydi. 150'yi adet sayımıza bölersek, yani adetimiz burada 12.
12,5 olacaktır. O halde hadi karşılaştıralım. Küçükten büyüğe doğru sıralamamız gerektiği için en küçük A'nın satış miktarı, daha sonra C'nin, daha sonra B'nin olacaktır. A, C, B şeklinde sıralama B şıkkında doğru olarak verilmiştir. Bir matematik öğretmeni LGS'ye hazırlanan 3 öğrencisini motive etmek için 5 gün boyunca en çok soru çözen öğrencisine test kitabı hediye edeceğini söylemiştir. Aşağıdaki grafikte bu 3 öğrencinin ilk 4 günde çözdükleri soru sayıları gösterilmiştir. 5. günde öğrencilerin hiçbiri daha önceki 4 günün herhangi birinde çözdüğünden daha fazla sayıda soru çözmemiştir. Öğretmenin verdiği test kitabı ödülünü İpek kazandığına göre öğrencilerin 5. gün çözdükleri soru sayısı en çok kaçtır? Gelin öncelikle her bir öğrencinin kaçar tane soru çözdüğünü hesaplayalım ilk 4 gün içerisinde. Ali birinci gün grafikten bakacak olursak 38 tane, ikinci gün 42, üçüncü gün 38, dördüncü gün 34 soru çözmüştür. Yani toplam 152 soru çözmüştür. Şimdi gelin bir de Eren'in bu 4 gün içerisinde çözdüğü soru sayısına bakalım. Birinci gün Eren 40, ikinci gün 38, üçüncü gün 36 ve dördüncü gün 40 soru çözmüştür. Yani toplam 154 soru çözmüştür. Şimdi gelin bir de İpek'i hesaplayalım. İpek birinci gün 32, ikinci gün 36, üçüncü gün 34 ve dördüncü gün 38 soru çözmüştür. Yani İpek toplam 140 soru çözmüştür. Burada İpek kazandığına göre gelin İpek en çok kaç soru çözebilir buna bakalım. Soru bize 5. gün diğer 4 günde çözdüğü soru sayısından fazla çözemez diye bir bilgi vermişti. İpek'in burada herhangi bir tanesinden geçmemesi gerektiğine göre en az olan hangisi? 32. Bakın daha fazla olamaz diyor ama en azıyla eşit olamaz demiyor. Yani bizim buradaki herhangi birini aşan bir sayıda soru kabul etmememiz lazım. Ama 32'yi kabul edebiliriz çünkü aşmıyor. Sadece eşit. O yüzden 140'a 32 eklersek eğer 172 İpek'in çözdüğü soru sayısı olabilir. Ve 172 eğer en fazla soru sayısıysa kazandığı için demek ki Eren ve Ali en fazla 171 soru çözebilir ki birinci olan İpek olsun. Ali 152 soru zaten çözmüştü. Bu durumda 171'den 152'yi çıkarırsak eğer 19 soru en fazla çözebilir ve 19 zaten diğer çözdüğü günlerdeki soru sayısını aşmamaktadır. Yani sorunun bizden istemiş olduğu durumu sağlıyoruz. Şimdi bir de Eren için hesaplayalım. 171'den 154'ü çıkaralım.
17. Eren de 17 soru çözebilir. O halde son gün Ali en fazla 19, Eren en fazla 17 ve İpek de en fazla 32 soru çözebilmiştir. Gelin toplayalım ve 5. gün toplam kaç soru çözüldüğünü hesaplayalım. 19 artı 17 artı 32. Toplayacak olursak toplam 68 soru çözülmüştür. Yani doğru yanıtımız C şıkkında verilmiştir. Matematik öğretmeni Leyla Hanım, LGS'ye hazırlanan 3 öğrencisinin çözdüğü soru sayısını takip etmek için bir yöntem kullanmaktadır. Bu yöntem için aşağıda gösterilen kartonların her birinden yeterli sayıda hazırlamıştır. Kartonlar yarıçapları eşit olan daire dilimi şeklinde olup büyüklükleri de karşılık geldikleri soru sayılarıyla orantılıdır. Leyla öğretmen öğrencileri olan Semra, Reyyan ve Zeynep'e soru çözdükleri günlerde çözdükleri soru sayısına karşılık gelen kartonu aşağıda gösterilen beyaz renkli daire grafiğine yapıştırmalarını söylemiştir. Öğrenciler öğretmenlerin istedikleri şekilde daireye kartonları yapıştırmıştır. Dairenin görünümü ile ilgili aşağıdaki sonuçlar çıkmıştır. Her bir öğrencinin yapıştırdığı kartonların toplam alanları birbirine eşittir. Her öğrenci soru çözdüğü günlerde sabit sayıda soru çözmüşlerdir. Öğrencilerin çözdüğü soru sayısı toplam 2160'tır. Öğrencilerin bu haftaki hedefi toplamı 2880 olduğuna göre oluşan daire grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir? 2880'den çözülmüş olan 2160'ı çıkarırsak eğer 720 kalır. 720 ise 2880'in yani bütünün 4'te 1'ine eşittir. Bu durumda 4'te 1'ine eşitse 360 derecenin 4'te 1'i 90 derece olduğu için demek ki 90 derecelik kısım boş kalmalıdır. Bu yüzden A şıkkını eledik. Burada 720 derece eğer 720 soru eğer 90 dereceye karşılık geliyorsa biz buradan her bir soru adetine karşılık gelen açıyı hesaplayabiliriz. Mesela 360 derece 360 soru 720 sorunun yarısıdır. O halde 720 soruya 90 derece düşüyorsa 360 soruya da 45 derece düşmelidir. Bu bilgi bu şekilde bir kalsın. Şimdi devam edelim. Buradan biz ne anladık? Aslında 360 derece 360 soru 45 dereceye eşitse 120 sorunun açısını da bulabiliriz. Çünkü 360'ın 3'te 1'i 120'dir. Bu durumda 45 derecenin de 3'te 1'i 120 soruya karşılık gelen açı olacaktır. Bu da 15 derecedir. Bu bilgimiz de burada bir kalsın.
Şimdi 240 soru için gerekli olan açıyı bulalım. 240 soru 120 sorunun 2 katıdır. 120 soru için 15 dereceye ihtiyaç varsa 240 soru için 30 dereceye ihtiyaç vardır. Bu bilgimiz de bu şekilde bir köşede kalsın. Burada her bir öğrencinin yapıştırdığı kartonların toplam alanları birbirine eşittir diye söylüyor. O halde ne yapacağız? Birbirlerine eşitse zaten bakın hepsi sarı, mavi ve turuncular hep çeyrek 90 derecelik kısımlara gelmiş. O halde biz bu 90 derecelik kısımlarda hangi renkten kaçar tane olduğuna bakmalıyız. Maviden başlayalım. Mavi 120 soruyu içeriyordu ve 15 dereceydi. O zaman 90'ın içerisinde bu 15 dereceden kaç tane vardır? 6 tane. O halde mavi daire diliminden 6 tane olmalı. Hemen sayalım. Bakın burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 C olabilir. 1, 2, 3, 4, 5, 6 B olabilir. 1, 2, 3, 4, 5, 6 D de olabilir. Hepsinde 6'şer tane. O zaman devam edelim. Turunculara bakalım. 120 soru 30 dereceydi. O zaman 90 derecelik kısmı 30 derece ile kaplayabilmek için 3 tane turuncu kullanmalıyız. B şıkkında 2 tane kullanıldığı için elendi ama C'de ve D'de 3'er tane kullanılmış. Şimdi sarılara bakalım. 360 tane sorunun 45 dereceye karşılık geldiğini bulmuştuk. O zaman 90 dereceye karşılık gelen kısmı bulabilmek için ne yaparız? 90'ı 45'e böleriz. Demek ki buradaki sarı renkliden 2 tane kullanılmalıymış. Bu da D şıkkında verildiğine göre doğru yanıt D'dir. Harun'un bir miktar mavi, pembe ve yeşil bilyesi vardır. Bu bilyelerden aynı renkte olan her bir bilye eşit ağırlıktadır. Bu bilyelerin sayılarının dağılımı grafik 1'de gösterilmiştir. Bilyelerin renklerine göre toplam ağırlıkları ise şekil 2'de gösterilmiştir. Bir tane pembe bilyenin ağırlığı bir tane yeşil bilyenin ağırlığından 28 gram azdır. Buna göre bir tane yeşil bilyenin ağırlığı bir tane mavi bilyenin ağırlığından kaç gram azdır? Burada gelin bilyelerin sayılarını açılarıyla eşleştirelim. Mesela pembe bilyeden 216 tane varmış gibi düşünebiliriz. Çünkü 216 dereceye karşılık geliyor. Yeşil bilyeden de 90 tane varmış gibi düşünebiliriz. Çünkü 90 dereceye karşılık geliyor. Ağırlıklarını ise bir tane pembe bilyenin ağırlığı bir tane yeşil bilyenin ağırlığından 28 gram azmış. Bu durumda pembe bilyenin ağırlığına A dersek yeşil bilyenin ağırlığı A artı 28 olacaktır. Gelin bunları adet sayılarıyla çarpalım. 216 tane pembe olduğunu düşünmüştük. A ile yani ağırlığıyla çarpalım.
Yeşilden de A artı 28 gram olduğunu söylemiştik. 90 tane olduğunu yorumlamıştık. Aslında 90 tane değil, 90 derece ama derecesini sanki adet sayıları gibi yorumladık. Bu durumda ikisinin ağırlıkları da bakın 120 derece ve 120 derece olduğuna göre demek ki bu eşitlik birbirlerine sağı ve solu eşit olmalı. 216A, burada 90'ı parantez içerisinde dağıtırsak eğer 90A artı 28 ile 90'ın çarpımı olan 2520'ye eşittir. Buradan 9A'yı eşitliğin sol tarafına atarsak 216'dan 90'ı çıkaralım. Sonuç 126. A, bu 126A'da 2520 grama eşit olmasını bekliyoruz. O yüzden eşitliğin her iki tarafını 126'ya bölelim. Buradan A'nın eşitliği 20 olacaktır. A dediğimiz şey pembe bilyenin ağırlığıydı. O zaman 20 gramdır diyebiliriz. Buradan da A'ya 28 eklersek 20 artı 28'den 48 gramında yeşil bilyenin ağırlığı olduğunu söyleyebiliriz. Burada diyor ki yeşil bilyenin ağırlığı bir tane mavi bilyenin ağırlığından kaç gram azdır? Bunu hesaplayabilmek için mavi bilyenin ağırlığını da bulmamız gerekiyor. Bakın burada mavi bilyenin dağılımı 54 dereceymiş. Sanki 54 tane mavi bilye olduğunu düşünebiliriz. Mavi bilyenin ağırlığına M diyelim. Çünkü henüz A cinsinden değerini bilmiyoruz. Burada 120 derece olduğuna göre ağırlıkları yine kaça eşit olacaktır? Mesela 216A'ya eşittir diyebiliriz. Çünkü 216A pembenin ağırlığına eşitti. O da 120 dereceye karşılık geliyordu. Demek ki burası 216A'ymış. Burada A'yı biz 20 bulmuştuk. Yani 216'yı 20 ile çarparsak biz karşıtı ne olacak? 4320 olacak. Bu 54 M'ye yani 54 tane mavi bilyenin ağırlığına eşit olacak. Eşitliğin her iki tarafını 54'e bölersek eğer M'nin yani bilyenin ağırlığını kaç buluruz? 4320 bölü 54'ten 80 buluruz. 80 grammış. Soruyu tekrardan dönelim. Bakın bir tane yeşil bilyenin ağırlığı. Yeşil bilye 48 gramdı. Mavi bilyenin ağırlığından kaç gram azdır diyor. Mavi bilyeyi de 80 gram bulduk. Arasındaki farkı bulmamız isteniliyor bizden. 32 gramdır. Doğru yanıt A şıkkında verilmiştir.
Aşağıda A, B ve C hastanelerindeki yataklı hasta kapasiteleri daire grafiği ile hastanelerin yataklı hasta doluluk oranı yüzde olarak sütun grafiğinde gösterilmiştir. A hastanesindeki yataklı hasta sayısı 300, B hastanesindeki yataklı hasta sayısı 400'dür. Buna göre C hastanesindeki yataklı hasta sayısı kaçtır? Bakın burada doluluk oranları bize verilmiş. A hastanesinde madem 300 tane yataklı hasta varmış, o zaman doluluk oranında kaçmış A hastanesi için? %60. Yani hastanenin toplam kapasitesinin %60'ı doluluk oranını veriyorsa bu da 300 kişiyi veriyor. Buradan x'i biz 6'yı 2'ye bölersek 3, 10'u 2'ye bölersek 5. Şurada da sadeleştirme yapabiliriz. 3'ü 3'e böldük 1, 3'ü 3'e böldük 1. Burası 100 oldu. Bu durumda x'i 500 olarak hesaplayabiliriz. Yani burada A dediğimiz hastanenin toplam kapasitesi 500 kişi içinmiş. Hemen bu işlemi B için de yapalım. B hastanesinde doluluk oranı %80'miş. Toplam B kadar hasta alabilecek olsaydı, toplam kapasitesi B olsaydı, doluluk oranı %80 olduğu için %80'i kadar hasta olacaktı. Yani 400 kadar varmış. Bunu soru bize verdi. Sadeleştirmelerimizi yapalım. 8'e böldük 1, 40'ı burayı 400'ü 8'e bölersek 50. Bu durumda B 500 oldu. A ile B aynı sayıda kapasiteye sahipler. Bu durumda C için ne demiştik biz? 120 derece demiştik. A ve B'nin derecelerini nasıl hesaplarız? Madem her iki hastanede eşit sayıda kapasiteye sahip, o zaman 360 dereceden C'nin ait olduğu 120 dereceyi çıkarırsak 240 derece A ve B için kalacaktır. 240'ı da bu durumda 2'ye bölüp 120 derece 120 derece olarak A'ya ve B'ye ayırmalıyız. Buradan neyi anlıyoruz? Aslında C'nin de 500 kişilik bir kapasitesi olduğunu anlıyoruz. Çünkü 3 açıda birbirlerine eşit çıktı.
O zaman C hastanesinde doluluk oranı %70'miş. Yani bizden 500'ün %70'ini hesaplamamızı istiyor. Sadeleştirmelerimizi yaptık. 5 kere 7 35 ve sıfırımızı da ilave ettik. 350. Bu durumda C hastanesindeki yataklı hasta sayısı 350 kişidir. Cevabımız D şıkkında verilmiştir.